Evet dostlarım, ee, çekilişimiz var. Girişte hemen bundan bahsetmek istiyorum. E, muhtemelen e, size şu anda ekranda ne gerektiği yazıyordur ama ben yine de söyleyeyim. E, abone olmanız, yorum yapmanız ve yorumlara Instagram adresiniz veya her ne kullanıyorsanız sosyal medya olarak onu bırakırsanız ben size çekilişi e, sonucunu iletirim. E, çekilişte ne vereceğimden de bahsedeyim. üç kişiye yüzer hep, hani hiç bölmeden e, direkt üç kişi yüzer hep sahibi olacak. Ben ona hangi serverde olursa olsun ulaşırım veya o direkt Şems'te hesap açar, Barbaros'ta açamaz. E, Şems'te hesap açarsınız, ben size iletirim oradan. Bunları oyunda daha detaylı konuşuruz çıktığı zaman Instagram adresinden ben doğrularım. E, size veririm. Bunun sonucunda ne zaman bu videoyu attığımdan muhtemelen üç gün sonra. üç günde bir video. E, umarım ki yeterli katılım olur. Yeterli katılım olmazsa da yine de vereceğim. Hani yorum atanlara bile vereceğim yani. Ben size öyle diyeyim, yeterli bir katılım olmazsa. Neyse, şimdiden hepinizin katılmasını bekliyorum. Katılım şartları: beğenin videoyu, abone olun. Bir de yorumlarda belirtin işte sosyal medyanızı. Şimdiden teşekkür. Şimdi videoya geçelim. Evet dostlarım, ben yavrucuk sandığını kaçırmışım. Maalesef maalesef ki benim aklımdan çıkmış, tamamen balıkçılığa dalmışım. on ikide biteceğini biliyordum ama işte aklımdan çıkmış. Neyse biz biraz şenlik çarkı çevirelim. Ben sırf bu epi yavrucuk açmak için almıştım ama işte kafa gidince, balıkçılığa dalınca maalesef ki olmadı. Ben birazcık bundan çevireyim, ikinci kata çıkayım. Bu arada kesit kesit olarak gelecek muhtemelen şenlik çarkı ama bundan ötürü cidden kusura bakmayın. Hesabımda çünkü app olmadığı için app yüklemek zorunda kaldım. O yüzden. Neyse ben bunu birazcık çevireyim. İkinci kata çıkayım. Ee, güzel loot geldikçe size açarım. Hmm, çıkabildim mi ikinci kata? Evet çıktım. Çık Aha yine çıkartmadı. Çok absürt. Neyse ben e, çıkayım da açayım size. Evet dostlarım, ikinci kata çıkmış bulunmaktayız. İkinci katın hemen ilkini beraber çevirelim. Ee, güzel loot olarak ne var diyebiliriz? Efsun nesnemiz var. Kostüm bonusu geçtik. Yaşama mı geldin gerçekten? Buna da gelmezsin ya. Sen zaten bunu sürekli atıyorsun. Ay yine aynı loot geldi. Öp bizi Fortune. Yok, bizi Fortune öpmedi. Ee, neyse ben birazcık çevireyim. Güzel loot geldiğinde size açarım. Ee, buradan güzel, evet evet güzel loot dedik. Nazar geldi. Hadi nazarcığım. Ay, kostüm bonus gel bari. Yok yok yok. Bir daha çevirelim dostlarım. Yok yok. Tamam ben kapatıyorum, açarım. Evet dostlarım, Fortune bizi Efsun Nesne de öptü. Devam ki. Ne var? Arttırma bak, kesin burada da öper. Kesin ya, ben biliyorum. Öptü mü? Aa öpmedi. Hayır. Böyle bir ee, bizi neyde öpmesi lazım?
Nazarda, Lollipop'ta, çünkü Lollipop'umuzun da günü az kaldı. Bir de buradan çıkan on beş gün. Gerçekten kıymetli yani benim için. Bir on beş gün daha kafam rahat olur. O yönden bakıyorum. Umarım ki çıkartabiliriz. Hani beş yüz E P veya altı yüz E P kadar harcayabilirim. Diğerlerini zorunlu ihtiyaçlara, bir de çekiliş için düşünüyorum. Çünkü çekiliş yapacağız. Yani çekilişe de ayırmam lazım. O yüzden bekleyeceğiz. He, Fortune'un bizi öptüğü yere bak zambak. Şaka mısın ya? Arkadaşlar nazar var. Hadi. Öp. Abi çok güzel. Gece şu an saat çok geç. Çok sevinemiyorum ama mükemmel bir detay bu. Ne, birazcık daha çevirebiliriz ya. E, bunun şeyleri e, buraya geliyor. Yani bunların süresi günü gitmiyor ben eklemedim sürece. Hani bir güzel yanı da bu zaten. Hani o yüzden bir, bir, birazcık daha çevirebiliriz hani bu mutluluğun üstüne. Hadi bakalım. Ver yavrum. Şimdi bize bir de lollipop versin. Tamam ya. O tamam yeter bize.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup
Sen ya ispatı ver bari. İşimize yarıyor en azından. Bak bir kere iki kere nazar gösterdi. İkinci de verdi. Şimdi bize bir kere lollipop gösterdi. Yani bizi ikinci lollipop da bize verecek. Aha. Dön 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 dön. Hayır gelmez, imkansız. Ah! Ya hayır. Abi teorimiz doğru çıkacaktı.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Kuruyup
Vallahi teorimiz doğru çıkacaktı. Hadi be oğlum. İki oldu. Üçüncü de çıkar o zaman ha. Çevirelim. Fazla da bir ep yemiyor öyle hani. Benim çok hoşuma gitti ayrıca. Çeviriyorum. Ben size önemli yerde yine açarım. Sizi sıkmayın böyle. Evet dostlarım, şurada bir tane daha nazar var. Aha. Hadi. Abi ikinci nazar. <laughs> İkinci nazar. Kafayı yiyeceğim. İkinci nazar. Abi çok güzelsin. Benim bunu Benim bunu hemen bir kontrol etmem lazım. Aynen aynen buraya geliyor. Buradan benim eklemedim sürece hesabıma geçmiyor ve günü gitmiyor. Abi çok mükemmel bir şey bu. Devam. O üçüncü nazar.
O kadar da değil yani, anladın mı?
Çok mu şey istiyoruz ya? Bence bayağı bir çok yani. O kadar da değil ya hocam. Yani tamam bir tane de en azından on beş günlük. Ah lollipop. Hadi. Yok <laughs> şey yetmez.
Neyse dostlarım, ben size yine bir daha önemli yerde açarım. Abi bir tane daha nazar var. Ama yok, gelmedi eski. Uf, var ya nasıl mutluyum biliyor musun şu anda? Hani şu verdiğim epi şu anda tamamen kat kat fazlasını alıyorum. Yani şu anda şu demirci mi? Abi çok güzel. Direkt elle yani üç çevirmem şu an beleşe gelmiş. Zaten nazarları vesaireleri hiç saymıyorum. Hani bence mükemmel bir çevirme. Hani çarkın güzelliği gözlerimden okunuyor diyebilirim size. Hani o kadar güzel bir çark. Yani iyi ki de bunu değerlendiriyoruz şu anda. Çok mutluyum yani bu konuda. Neyse ben bakayım birazcık daha çevireyim. Çünkü çok boş muhabbet yapıyorum gerçekten sevindiğim için. Ama sizi de sıkmayalım. Malum. Evet dostlarım, güç lolipopu geldi ama çok uzak. Çok uzak. Çıkmaz bilmiyorum ama nazarlarla idare etmeyeceğim. Yani epim var şu anda. beş yüz epe kadar çevirebilirim yani. Şu anda müsait. Evet dostlarım, bir nazar daha diyecektim ki yok, nazarın yanından bile geç. Bir tane daha nazar geldi çarka. Yok. Bir tane de kostüm bonus haklarımı alabilir miyim lütfen? Yok, alamazmışız. Evet dostlarım, altı yüz altmış altı idi. Bakın şimdi. Ne Efsun çıkarttık, izleyin. Nasıl? Oğlum hemen yavaşladı bu. Ne bu? Allah aşkına bunlardan ne çıkıyor ben bilmiyorum ama birazdan bakarız. Evet dostlarım, bir lollipop daha geldi mi? Yok. Ya ben bir tane lollipop istiyorum ama ya. Belki çok ısrarcı olabilirim ama lollipop'u gerçekten istiyorum ve bir tane daha lollipop. Ve hadi. Hayır, saçmalama ya. Abi bu çok kötü bir şey. Evet dostlarım, Wayne var ve ben Wayne'i gerçekten istiyorum diyecektim ki. Wayne ne? Wayne bize hayal. Evet dostlarım, bir nazar daha gördük ama yok yok yok, nazar teyet. Evet dostlarım, bir tane daha nazar var. Ee, gidebilecek kapasitede şu anda. Ay ay. Yeter gari yeter. Neyse, kaç son? Son iki turumuz mu? Aynen, aynen bunu alacak. Son bir turumuz daha var. Gelip de Fortune ver, yüzük ver. Tamam, yüz... <laughs> Ee, bakacağız duruma göre. Evet, bir tane daha lollipop gördük hocam. Ben artık o lollipop'u is- istemiyorum ya. Bari arttırma ver. Şu an bayağı tatminkarsızlık ediyorum ki çarka. Çark şey yapsın diye, anladın mı? Aha Wayne geldi. Çark bize versin diye tatminkar. Oha abi. Wayne geldi diye çevirmedi bile çark resmen. Yani <laughs> Allah. Wayne gelse Wayne için, sürgün için bir tane çar yapacağız. Hani şu çarkı sırf Wayne için de çeviriyorum dostlarım. Hani sürgünlük bir hesap yapsak bak günde ben elde kırk M para kasıyorum.
Wayne geldi diyelim. on beş gün içinde düşünün dostlarım. Elle yapmayacağız bir de bunu. Hani düşün yani, anladın mı Burcu'm? Çiçeklere ayrı para, şeye ayrı para. O yüzden ben bu çarka bütün parayı gömeceğim ve Wayne'i çıkarmaya çalışacağım. Başka bir şansımız yok. Verdim mi Efsun'un nesnesini? Verdin, verdin, verdin. Tamam, Efsun'a da ben okeyim hocam. Sonuçta elli dokuz hep Efsun yani. Az bir app değil. Ama hani lollipop'tur, şeydir, daha tatminkar bize. Öp fortune bize, yok fortune bize. Bu sefer teğet geç. Son yirmi sekiz saniyemiz dostlarım. Ve çark bizi çok oyalıyor. Ben bir an önce hani birkaç tur daha çevireyim diye uğraşıyorum. Çark bizi zorluyor. Düşünsenize son on saniye kalıyor. Wayne geliyor. Wayne'i çıkartıyoruz. Uf, ne kadar harikulade olur. Verdim mi arttırma? Yok, tamam. Aha, son sekiz saniye. Güç lollipopu geldi. Verdin mi lollipopu? Yok, vermedin. Oğlum bir kere daha çevireyim lan. Attın mı? Ah, bence zorlanır ya. Son üç yüz hep de zorlanır. Niye zorlamayalım? Lan kay işte. Oy oy. Bize neyse, ben ikinci kata çıkınca size gelirim dostlarım. Ee, dostlarım muhtemelen ben ikinci kata bu app'le çıkamayacağım. Çıksam bile bir şey yapamayacağım. O yüzden şu anlık bu app'i bırakıyorum. Hmm, yarın muhtemelen devam ederim diye düşünüyorum. Hani birazcık daha app atıp. Gerek yok. Bakalım hani totalde ne elimize geçelim. Ee, şuradan yenilik. Okey hocam. Ee, fasulyelerde bir tane Efsun. Bir tane daha Efsun. Hız iksirlerini saymıyorum. Bir tane nazar. İkinci nazarımız. İki nazar elde. Birazcık dört tane, üç tane efsun elde etmişiz. Bence gayet güzel ve net. Yarın devam edelim. Hmm, çünkü gayet güzel bir çark. Benim de çok hoşuma gitti. İki tane nazar çıkartmamız da çok tatlı oldu. Neyse ben diğer hesabıma geçeyim. Ninja'yı kasmam lazım. Ee, hem size Ninja'nın da e, son halini göstereyim. El, el fişi kalmadı. El fişi bitti. E, piyasada da hiç yok. Biz Şems'le oynadığımız için hani stok yapan vesaire yapan yok. Neyse Ninja'mı da size son halini göstereyim. Zaten seksen beş oldu görüyorsun. E, evet, Ninja'mızın son hali böyle. E, el fişimiz yok. Lollipop'umuzun son iki gün on yedi saati kaldı. Gayet güzel. Moji de bizim dost kardeşimin arkadaşı Moji. Onunla birlikte kasılıyoruz. O birazcık e, zorlanıyor. Fazla şeytanlı itemleri yok. Bizim de el fişimiz bitmeseydi biz de bunları iki K iki K vuruyorduk çok rahatlıkla ama şu anda da rahat kasıyoruz. Hani bizim S V şey gibi değil. Dolunay gibi değil. Hani size oradan şey yapabilirim. O yüzden mutlu muyum? Mutluyum açıkçası dostlarım. Çünkü neden derseniz. Çünkü e, gördüğünüz gibi abi bak geldim direkt bizim büyük oda bomboş. Çok hoş ve çok da. Neyse dostlarım, ben bunu ortaya bırakayım, fazla yine konuşmayayım. Kendinize çok iyi bakın.